Tarih 4 Ağustos 2020'de Beyrut limanındaki amonyum nitrat ve havai fişeklerin bulunduğu bir depoda yangın çıktı. Yangın söndürme ekibi geldiğinde bir şeylerin ters gittiğini fark ettiler. Yangın çok büyüktü, uğultulu sesler çıkarıyordu. İlk patlama birkaç dakika sonra gerçekleşti ve gücü 2,5 ton TNT'ye eşdeğerdi. Ardından çok daha büyük bir patlama oldu ve bu patlama kırmızı turuncu bir bulut oluşturdu.
Nitrojen dioksit yüzünden meydana gelen patlamalar sonucunda 218 kişi hayatını kaybetti, 7000 kişi yaralandı ve 15 milyar dolarlık maddi hasar oluştu. Patlama o kadar güçlüydü ki, bütün Lübnan'ı ve Avrupa'nın bazı bölgelerini fiziksel olarak sarstı. Bu patlama, tarihteki en güçlü nükleer olmayan patlamalardan biri olarak kabul ediliyor. Ne yazık ki, böyle ani bir patlamadan kaçınmak için yapılabilecek pek bir şey yok.
Tehlikeyi ilk hissettiğiniz anda yapılacak en akıllıca şey pencerelerden uzaklaşmaktır. Hayatta kalmanın yollarını gösteren bu içerik, kameraya yakalanmış en tehlikeli patlamaları ve onlardan kaçınmak için bilmeniz gerekenleri anlatıyor. Chernobyl, tarihteki en ünlü nükleer felaketlerden biri ve radyoaktif serpinti yüzünden hala kontrolsüz turizme tehlikeli bir yer. Erime ve patlamalar reaktör binasını yok etti ve bu da açık havada bir reaktör çekirdek yangınına yol açtı.
26 Nisan'dan 4 Mayıs 1986'ya kadar, radyoaktif maddeler SSCB'nin, Türkiye'nin ve Avrupa'nın bazı bölgelerine yayıldı. Bu olay ve benzerleri, dünya genelinde nükleer erime korkusuna sebep oldu. Nükleer bir erime durumunda, hemen çevreyi tahliye etmek ve kapsama alanlarından uzak durmak, kişinin sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri azaltmak için önemli. 4 Mart 2012'de, Kongo Cumhuriyeti'nin başkentinde bir dizi patlama meydana geldi. Patlamalar o kadar güçlüydü ki, çok geniş çapta hissedildi.
Kongo Nehri boyunca birkaç mil uzaklıkta meydana gelen patlamalar, çatılara ve pencerelere zarar verdi. Brazzaville ve Kinshasa'da geniş çapta panik yarattı çünkü vatandaşlar silahlı bir çatışmanın başladığını düşündü. Patlamalarda 300'den fazla insan hayatını kaybetti, 2500 kişi de yaralandı. Ayrıca bu hasar sonucu 121 kişi evsiz kaldı. Böyle bir patlamanın yakınında bulunursanız, mümkün olan en kısa sürede içeri girmeniz çok önemlidir. 2015 yılında Kuzey Çin'de meydana gelen bir dizi patlama 173 kişinin ölümüne ve yüzlerce kişinin yaralanmasına yol açtı. İlk iki patlama.
33 saniye arayla meydana gelen ikinci patlama çok daha büyüktü ve yaklaşık 800 ton amonyum nitratın patlatılmasını içeriyordu.
Amonyum nitrat, madencilik, taş ocakçılığı ve inşaatta kullanılan patlayıcı karışımların bir bileşenidir ve Kuzey Amerika'da kullanılan patlayıcıların %80'ini oluşturur. Yangınlar hafta sonu boyunca sürdü ve 15 Ağustos'ta 8 ek patlamaya yol açtı. Bir soruşturma, aşırı ısınmış bir kuru nitroselüloz konteynerinin bu olayın nedeni olduğunu ortaya koydu.
İlk patlama, 173 kişinin hayatını kaybetmesine sebep oldu, bunların 104'ü itfaiyeciydi. Patlamalar, olay yerinde büyük bir krater oluşmasına yol açtı ve yakınlardaki otoparklarda bulunan 8.000'den fazla yeni araba yandı. 7 Mart 2021 öğleden sonra, Ekvator Ginesi'ndeki bir askeri kışlada 4 patlama meydana geldi.
Guinea mahallesindeki bu patlamalarda 107 kişi hayatını kaybetti, 600'den fazla kişi de yaralandı. Tsar bomba, termonükleer bir havadan bombaydı ve şimdiye kadar yaratılmış en güçlü nükleer silah. Eski Sovyetler Birliği tarafından geliştirilen bu bomba, pratikte sınırsız güce sahip bir nükleer cihaz olarak tanımlandı. Bomba, devlet test sahası numarasına uçuruldu.
SSCB Savunma Bakanlığı'na ait 6 tane ve uranyum olmadan patlatılan bir bomba, yerden 4000 metre yükseklikte patladı. Patlamanın alevi Norveç, Grönland ve Alaska gibi yerlerden 1 milyondan fazla kilometre uzaktan bile görülebiliyordu. Patlamanın nükleer mantarı 67 kilometre yüksekliğe kadar yükseldi ve patlama dalgası dünyayı 3 kez dolaştı. Hayatta kalma ipucu, nükleer bir bombanın ilk patlamasından etkilenmesen bile, mümkün olduğunca uzaklaş.
7 Ekim 2017'de Gana'daki Atomic Junction'da bir petrol tankerinde yangın çıktı. Yangın, bir sıvılaştırılmış doğal gaz istasyonunda patlamaya yol açtı. Alevler yanındaki bir tüp gaz deposuna yayıldı ve sonuç olarak en az 7 kişi hayatını kaybetti, 192 kişi de yaralandı. Yok olan yerin toplam maliyetinin 120 bin dolardan fazla olduğu tahmin ediliyor. Trinity, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından gerçekleştirilen ünlü ilk nükleer silah patlamasıydı.
Manhattan Projesi'nin patlaması çok kötü ünlüdür ve patladığı günden beri medyada yer almıştır. Bu olay, tarihte bir dönüm noktasıydı çünkü herkese nükleer silahların ne kadar ölümcül olabileceğini gösterdi. 6 Aralık 1917 sabahı, SS Mont Blanc geç kalmış bir şekilde Halifax, Nova Scotia'da SS Emo ile çarpıştı. Mont Blanc, birçok yüksek patlayıcı taşıyordu ve bu yüzden alev aldı, patladı. Yaklaşık 1800 kişi hayatını kaybetti ve tahminen 9000'den fazla kişi yaralandı.
800 metre çapındaki neredeyse her yapı tamamen yok oldu ve bir basınç dalgası ağaçları devirdi, demir rayları büküp binaları yıktı, yerle bir olan gemi parçaları kilometrelerce yayıldı.
Patlamanın yarattığı bir tsunami'nin yakınlardaki Mi'kmaq First Nation topluluğunu silip süpürdüğünü söyleyebilirim. Patlama, 200 kilometre uzaktaki Cape Breton'da bile hissedildi ve en az 3,600 metreye kadar yükselen beyaz bir duman bulutu oluşturdu. İnsanlar dumanı görünce ona doğru koşmaya başladı.
Eğer duman görüyorsan, ateş var demektir ve ateş varsa orada olmaman gereken bir yerdesin. N1 roketinin patlaması 3 Temmuz 1969'da Sovyetler Birliği'nde gerçekleşti. N1, düşük yörüngenin ötesine yük taşımak için tasarlanmış süper ağır yük fırlatma aracıyken, N1'in uçuşu çok kısa sürdü. Bir ışık parlaması sonrası, araçtan parçaların düştüğü görüldü ve motorlar hemen kapandı, tek bir motor dışında.
Trajik bir olay ve her zamanki gibi bir kaza olduğunda pencerelerden uzak durmak ve içeride kalmak önemli. Parçacık patlamaları etkileyici ama nükleer bir patlamadan sağ kalmak için pencerelerden uzak durmaktan daha fazlasını yapmalısın. Nükleer bir patlamadan nasıl hayatta kalırsın? Bunu bir sonraki bölümde öğrenelim.